Bir like atarsınız be. Oo, oo, kaç abi, abi kaç ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Özdemir. Bu videoda sizlerle beraber Minecraft SonOyuncu serverda Bed Wars oynayacağız. Evet. İkinci videoma hoş geldiniz tekrardan. Bu arada bu ikinci videom. İlk video ile ikinci video arasında çok uzun bir zaman fark olabilir. Ekran kartım arızalanmıştı. Daha önce benim bir kanalım vardı bildiğiniz gibi ya da bilmediğiniz gibi. İlk videoda söyleyip söylemedim hakkında en ufak bir fikrim yok. Her neyse, benim ekran kartım arızalanmıştı. Ses geliyordu ekran kartımdan. Ekran kartımı garantiye verdim bilgisayarı komple. O yüzden video atamadım gençler. Yani öyle. Sonra bir de bilgisayar biraz yavaştı. Bilgisayara bir kafasına reseti çaktım. Ondan sonra işte bazı sıkıntılar vardı falan filan bilgisayarda. Onları falan hallettim ve videoyu tekrardan çekiyorum. Bu arada kıçı kırık yeşil bize gelmeye çalışıyor derken düşmüş bu arada. Neyse sıkıntı değil, biz hemen halledeceğiz zaten. Buradan bir balta, bir kazma, bir kılıç, mılınç bir şeyler ayarlamamız lazım. Mutlak evvel hemen şimdi birazdan az sonra. Çok mu konuşuyorum? Neyse pek umurumda değil zaten. Bir baltalık malzeme alabilirsem. Çünkü full gitmek istiyorum. Sonra dımdızlak ortada kalıyoruz gençler ve bayağı sıkıntı yaratıyor bize. Şimdi şunu da buraya atalım. Bunları böyle alalım. Tamam. Yes bro. Yeşil tırt bir şekilde kaplamış bedeni. Bir gidelim bir bakalım. Umarım bir hızlı yol yaparken düşmem. Benim bu kadar FPS aldığıma siz bakmayın. Normalde daha kötü FPS alıyorum ama yani bilmiyorum yani. Yani bir farklı gözüküyor yani hani. Size orada yazanlar yani FPS değerleri tamamen yanlış olduğunu söyleyebilirim. Yani yanlış derken yani ben oynarken kasıyor, videodayken kasıyor yani. Videoda değilsem sıkıntı olmuyor da videodaysam acayip sıkıntı oluyor. Bu arada biz kesin kırılırız ha. Yani efsane bed kaplamam yok mu arkadaşlar? Şu bed kaplaması hangi YouTuber başka böyle bed kaplıyor arkadaşlar ya? Yani bir like atarsınız be. He, zırh geliştirilmiyor. <laughs> Tamam. Biraz blok alıp şöyle yaparsam mavi yeşili kırdı. Büyük ihtimal hedef sırada biz varız. Şunu 11 olmuş. Oo, ya buraya. Heh, tamam. Buradan 12'leyip setimizi çekip ortaya gitmek istiyorum. Ortayı bir alalım şöyle bir kontrolü. Bebeleri pistten alalım alalım. Yeşil bizim adamı kovalıyor galiba. Bu arada iyi bir mouse almam lazım ya. Vallahi yeşil geliyor. Oo, oo, shit. Tamam biz de. Ah, bunu görmedim, bunu görmedim ama ben ikinciyi görmedim ya. İkinci cidden sıkıntılı oldu ya. İkinci adamı görmedim ben. Bu arada tuzağa takıldı. Oh man. Oh man, oh man, oh man. Sen şöyle aşağı git. Gitmedi. Hayır be, o bloğu sunurdum ben ya. Bloğu sunurdum ne lan? Bloğun üstüne zıplardım. Hayır hayır. Alamazsın, alamazsın, veremezsin. Sen beni iyi yendin yani. Yendin yani, ne yapayım yani. Mavi hepimizin canını okudu. Maşallah, tüh nazar değmesin. Tekrardan tuzak açmak istiyorum yani, yani gerek kalmadı artık ama. Kırmızı, kırmızı. Kaç abi, abi kaç ya.
Cidden kaç ya. Oh my god. İkinci partta görüşürüz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci parttayız. Valla ilk partı nasıl kaybettik bilmiyorum yani. <laughs> Benim en ufak bir fikrim bile yok ilk partı nasıl kaybettiğimiz hakkında. Ama neyse, sıkıntı değil arkadaşlar. Umarım bu partı alabiliriz. Yani alırız inş amin. Şimdi ne yapıyoruz? Güzelce şu şeyi de kasılıp bu arada chunkları çok fena azalttım. Aslında işlemci falan filan gayet iyi. Depolama alanım falan gayet yeterli, hızlı da yani. Hard disk bu arada. Yani SSD yok. Ama gene de ekran kartım çok tırt olduğundan dolayı, tırt dediğim 2 GB, AMD Radeon 2 GB ekran kartım var. Cidden o beni bayağı rahatsız ediyor yani. Bayağı rahatsız ediyor derken yani videolarda bazen sıkıntı çıkartıyor yani. Intel'in de 9. nesli var. Bu arada teşekkür ederim, sen herhalde sen kapladın burayı. Teşekkür ederiz yani, gayet iyi kaplamışsın yani. O yatağı kıracak baba yiğit gelsin kıramaz yani. Yani niye iki kez söyledim yani. Burayı çok yanlış yapıyor olabilirim. Yani iyi, cidden benim iyi bir mouse'a, gamer mouse'una ihtiyacım var, yoksa hapı yuttuk arkadaşlar. Abi gel bakayım. Abi gelsen oğlum. Abi gelir misin arkadaşım? Hadi blok gitti. Bu büyük ihtimal laglı arkadaşlar ya. Lan daha ne noob musun arkadaşım ya? Arkadaşlar arkadaş noob. Biz hacı nasıl gideceğiz yere biz hani eve nasıl gideceğiz? Hemen şuradan shift basarak blok kazmam lazım. Yoksa bu iki zümrüt boş beleş bir çöplüğün arasında yok olup hiç olup gidecek. Arkadaşım, arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Aa. Evren eşek dedim diye mi kızdın Evren? Yani eşek küfür değil hani, o kadar küfür eden insanlar var hani, Ali biçim o kadar sövüyor yani ya. Eşek deyince mi sıkıntı oldu Evren ya? Tamam demem ya, lanet olsun be. Böyle lanet olsun diyeyim. Olamaz, mavi geliyor. Tekrardan mavi geliyor arkadaşlar. Şöyle alalım mavi. Oo yani mavi alana yeşil bedava kampanyası vardı da biz ona mı denk geldik arkadaş, ne oldu be? Allah'ım kaşım gözüm Minecraft oynarken ayrı oynuyor. Abi bunlar cross team mi ya? Abi siz cross team misiniz yani, cidden mi yani ya? Yani cidden olacak iş değil bu arkadaşlar ya. Bunlar niye cross team? Bir video var, içine etmeyin arkadaşlar lütfen ya. Adam yukarı doğru şey yapıyor. Yol yapıyor. Umarım 33 tane blok yukarı çıkmama yeterli imkan sağlar bana. Hemen şöyle. Tamam, geldik. Easy boy. Easy easy easy. Hadi aşağı atla hadi easy. Buyur.
Bombası var mı? Var. Hadi. Abi benim bloğum yetmez ama. Hacı benim bloğum sana kapışma yetmez ve demir kılıcı var. Demir kılıç da var. Aha kırıldılar lan. Tamam hiç umurumda bile değil. Tamam umurumda değil. Ay şuraya zıplayacaktım, zıplayamadım. Neyse şuraya shift çökelim. Gitmiş gibi. Gitmedim lan. Nereye gitti lan? Allah Allah. Ha, üstümüze şey yapacak. Sıkıntı yok ya. Yani alırız. Şöyle ben bir atladım o. Şöyle hayır hayır hayır. Adam hayır hayır hayır. No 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 no. Oh güzel. Güzel easy. Ama az can kaldı. Hemen Golden Apple'ı yapıştıralım arkadaşlar. Tamam easy boy easy win. Yani güzel win olacak. Hadi inş win amin. İnş yani inşallah win amin yani. Hani inş win dedim yani yanlış anlamayın arkadaşlar. Tamam sıkıntı yok. Bunları aldım. Böyle biraz blok toplayayım. Hız iksirlerini yapıştırayım. Hatta içmeyeyim bekle, içecektim de vazgeçtim. Şunu şuraya yapıştıralım. Başka ne yapabiliriz? Şunu atabilirim şuraya. Kılıçlık bir şey alabilirsek. Benim cidden bir gaming mouse'a ihtiyacım var yani bu iş mouse'uyla olmuyor ya. Kod yazarken tamam da yani kod yazarken mesela ben yazılımla uğraşıyorum bu arada. Kod yazarken aha GG hu GG. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, like atmışsınızdır, kanalıma abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere, bay bay.